Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine çarşamba günü biraz geç olsa da ayın ilk gününde egeen, Şişe ve FORT Oto diyeceğim. Bugün farklı 3 hisseyle karşınıza çıkacağım. Başlamadan önce her zamanki gibi söylediğim gibi analizlerimi depremzedeler için yapıyorum. Faydalanan arkadaşlar resmi kurumlara yardımda bulunursa başka da bir dileğim yok. Bizi sevindirir. Onun dışında bir gayem yok. Şimdilik egeen Şişe FORT Oto diyeceğim. Başlamadan önce yine bazı arkadaşlar sürekli yorumlarda çektiğim videolarda yani bir gün öncesinde çektiğim videolarda hocam şu video yok mu, şunun analizi yok mu diyorlar. Mesela bugün egeen Şişe FORT Oto çekiyorum. Yarın yorumlarda egeen yorumlayabilir misiniz diyor. Halbuki geçmiş videoları karıştırırsanız arkadaşlar zaten sürekli videolar güncel halde çekiliyor. Fiyat analizi sürekli yapılıyor. Fiyat değişimlerinde güncelleniyor videolarım. Bu yüzden kanala girdiğiniz zaman bir önceki videolara bir göz atın derim sormadan önce. Çünkü çoğu cevabı zaten mevcut oluyor. Ben de link olarak atıyorum. Yani örneğin Ege'nde şimdi inceleyeceğiz tabii detaylı olarak. Mesela fiyat 5865. Burada zaten en yakın destek 5686. Şimdi fiyat 5865 iken 5800 olduğunda hocam egeen güncel analiz var mı sorusu. Zaten burada değişen bir fiyat yok arkadaşlar. O yüzden mevcut analiz seviyelerini zaten bu seviyeler değişmiyor. Seviyeleri koruyor ve güncelliğini de koruyor. O yüzden fiyat değişimi çok büyük hareketler olmadığı sürece analizler güncelliğini koruyor. Bunu da söylemek istiyorum. Yani egeen buradan atıyorum şuraya gelmediği sürece, şu değerin üstüne çıkmadığı sürece burada geçireceği günler buradaki analizini hala geçerli ve güncel kılacak. Yani bunu güncellemeye gerek yok. Yani fiyat 5865 iken 5800 oldu. Hocam Ege'ni günceller misiniz demek biraz yani gereksiz bir analiz oluyor. Diğer hisseleri inceliyorum. Çok fiyat değişimi olan. Bugün de fiyat değişimi olanlardan egeen, Şişe ve FORT Oto diyeceğim.
Şimdi başlayalım Ege'nle. Şimdi Ege'nde daha önce bahsettiğim bir nokta vardı. 4867. Burası kuvvetli destek olur demiştim. Kuvvetli destek olunca da ne oluyor arkadaşlar? İşte gördüğünüz bu senaryo, yani buradan alım geliyor. İşte kuvvetli destek bu demek. Bakın bunu nereden de zaten söylemiştim. Burada gördüğüm bunun bir türlü aşağı kırılamamasından, burada da tek bir kapanış var. Bu kırıldığı anlamına gelmiyor. Bu yüzden de buranın kuvvetli destek hem de trend desteğiyle birlikte olduğunu söylemiştim. Buradan da zaten alış gelmiş. Sert bir alış var yukarı doğru. Bu da egeen için buranın ne kadar önemli bir destek olduğunu gösteriyor. 4867.70. Bunu bir kere unutmayın. Dediğim seviye vardı, geçiş bölgesi. Bunun da üzerine çıkmışız. Fiyatın şimdi döndüğü yere bakın. Şimdi buradan anlatmaya devam edeceğim. Bakın nereden dönmüş. Burada size işaretliye işaretliye gösteriyorum. 5909'a çarpmış ve altına biraz sarkmış. Şimdi burası neden önemliydi? Bu bölgeye bir kere yükselişin ilk adımı olacaksa bir kere bu bölge içine girmeli arkadaşlar. O yüzden bu bölgeyi ilk zorlamasında buradan kar realizasyonu ve satışların gelmesi çok normal. Neresi bu bölge? 5909, üstte de 6193 karar bölgesi mevcut. Bakın bu karar bölgesindeki hareketlere dikkat edin. Bir savaş ve son temasında üstünde kapanış yok. Çok çok güçlü bir direnç olarak burası mevcut. Yani burada ne kadar kuvvetli bir destek alım geldiyse burada da aynı şekilde kuvvetli bir direnç mevcut ve kar realizasyonların gelebileceği bir bölge konumunda şu an egeen için. O yüzden buraya dikkat etmeli egeen yatırımcısı. Şimdi eğer biz fiyatın yukarı gitmesini istiyorsak 1 dedik. 5909'dan satış geldi. Ufak bir kar realizasyonu. Fiyat ilk önce buraya oturmalı arkadaşlar. Buradan sonra 5909'un üstüne oturduktan sonra şu tarz görüntüleri 6193 çevresinde görebilirsiniz. Burada kar realizasyonları ve satışlar gelebilir. Özellikle ilk geldiği barla birlikte. Yani burada şöyle bir bar görürseniz burada bir kar realizasyonu gerçekleşecektir. Burada çizdiğim yeşil çizgimde 6237 üzeri ilk hareketin, ilk yukarı hareketin gerçekleşeceği nokta olacaktır. 6237 üstü kalıcı olursa gözünü tekrar 7047 direncine diker.
Üstte diyelim bu direnci biz bu karar bölgesinden 6237 üstü kalıcı olamadık. Buranın üstüne çıkışlar yapsak da buraya geri döndük. Bu sarı ile işaretlenin 5909'a kadar bir sıkıntı yok. Sıkıntı nerede başlar? Tekrar işaretlediğim geçiş bölgesine girer ve burayı aşağı kırarsa ancak bu şekilde olumsuzluk düşünebilirim. O da zaten 4867'ye kadar bir hareket yaşar. Yani kısaca tekrarlamak gerekirse burada ilk atması gereken nokta 5909 üstüne atıp 6193'te bir savaştan sonra 6237 üzerine oturursa 7047 oturamaz, burayı geçemezse bu direnci tekrar 5909 kırılması halinde geçiş bölgesi yani 5530. Buranın aşağı kırılması da tekrar ana desteği gösterir. Yani gideceği yol haritasını size bu şekilde çizmiş oluyorum. Şimdi şişe diyeceğim. Şişenin kapattığı yer bakın tam olarak zaten benim kırmızı kesikli çizgim direncimin üzerinde. Şu şekilde görebilirsiniz burayı. Şimdi destek dirençlerimi de açayım. Şişede önemli bir bölge vardı. O da neydi? 42.92. Bunu daha önceki analizlerimde de söylemiştim. Şu görüntü zaten burada bir kararsızlığın burada geçilemeyince aşağı tekrar bir bar oluşumu ve üstünde de yukarı hareketin nasıl gerçekleştiğini zaten burada görüyoruz. O yüzden 42.92 bölgesi çok önemliydi ve bu bölgenin üzerinde de ben bu hisseye olumlu olarak bakarım. Şimdi işaretleyeceğim nokta 46.14. Arkadaşlar 46.14 üzeri kaldıkça şişede yön yukarı. Bu gün gibi açık. Bunu herkes görsün ve dinlesin. Şimdi ilk hedefimiz zaten gerçekleşmiş. Neresiymiş? 48.30. 48 üstü kaldığı her günde şişeyi 52-53'e götürür. Bu çok açık. Burada dikkat edeceğiniz nokta 46-14 üzeri kalıyorsa şişede hiçbir sıkıntı yok. Bu önemli. Bu noktayı takip edeceksiniz. Eğer olur da bunun altına sarkarsa işte burada şurada sarkmalar, şuraya sarkmalar görebilirsiniz 40.95'e kadar. Bu 40.95'i niye işaretledim? Çünkü bunun altında eğer olur da olacak demiyorum, kapanışlar başlarsa arkadaşlar bir trend desteği turuncu ile işaretleyeyim.
İki ana destek sırayla burada fiyatı bekler. Bunu söyleyeyim. Bunun şartı ne? Tekrarlayalım kısaca. 46.14 üzeri kaldıkça yön yukarı. İlk direnç görülmüş. 48.30 üstü kaldıkça 52.53. 46.14'ün altına inerse 42.92 ile 40.95 arası bölge. 40.95'in kırılması sırayla 36.59, kırılırsa 33.74'ü gösterir. Bunlara dikkat edelim. Seviyeler bunlar. Ford Oto diyeceğiz. Şimdi bunu da eklemiş olalım arşivimize. Daha önce short olarak çekmiştim. Detaylı olarak bakacağım. İşaretleyeceğim en önemli bölge 524.50. 524.50 neden? Şu görüntüden dolayı ve burada bakın kırılamayan bir destek haline gelmesinden dolayı burası bir karar bölgesi. Şu görüntüde aslında olumlu bir görüntü. Neden? 524.50 üzerinde yer edip bunun altına sarkma olmaması ve buradan güzel bir destek almış gözüküyor son iki günde. Tabii ki bu çok kısa bir süreç. Bunu takip edeceğiz. Ama 524.50 üzeri kaldıkça, hatta şu işaretleyeceğim noktada bunu yeşil yapacağım olumlu anlamında. 540 olarak alabilirsiniz. Ford Oto 540 üzeri kaldıkça yön yukarı olacaktır. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Burada yukarıyı ilk önce konuşalım. Burada arkadaşlar şu bölgenin içinde neresi bu bölge? Ford Oto için. Burası 582 bölgenin alt sınırı, 618 bölgenin üst sınırı. Ford Oto bu bölgede yer ederse, bu bölgede şu tarz hareketler yataya bağlasa bile arkadaşlar şu tarz. Burada hiçbir sıkıntı yok. Bu şu yükselişin, yani buradan gelen yükselişin burada sindirilmesi olacaktır. Bu hatta olumlu bir hareket olur. Nedir bunun şartı? 582 ile 618 arası yatay yapsa bile bu yukarı hareketin bir hazırlık safhası olacaktır. O da bu bölgenin üste kırılmasıyla, 618'in üste kırılmasıyla 676 ana ve çok kuvvetli direnç bölgesini bize gösterir. Şart neymiş? Yukarı şartım 540 üzeri kaldıkça yön yukarı. 582-618 bölgesi arasında yatay ve sıkıcı bir zaman dilimine girse bile bu yukarı hareketin bir sonraki direncin denenmesinin burası teyit bölgesi olacaktır. O yüzden buradaki yatay hareketlerden sıkılmayın, usanmayın derim.
Oldu da 540 üzerinde kalamadı. Olumsuz senaryoyu da konuşalım. 540'ın altına indiği an 524.50 bölgesinde şu tarz bu bölgenin çevresinde yatay hareketler görmeniz mevcut olacaktır. Fakat 524.56 kalıcılık burada ters yön harekete sebep olur. Nasıl ki burada 524.50 üstünde destek yapıp yukarı hareket veriyorsa aynısı gerçekleşirse, yani şu tarz barlar, birikmeler, bunun üstüne atamayan fiyatlar görürseniz bu da aynı şekilde simetrik olarak ters yöne hareketi yapacaktır diyorum ve bugünkü videomu burada noktalıyorum arkadaşlar. Yorumlarda düzenli yorum yapan arkadaşların hisselerini inceliyoruz. Bilmediklerinizi, anlamadıklarınızı çekinmeden sorabilirsiniz. Burada artık bir aile olmaya başladık. Elimden gelen yardımı sizlere her zaman açıklama ve eğitim şeklinde yapacağım. Hisse al sat tut tavsiyesi yok. Yatırım tavsiyesi yok. Zaten yasak. Siz de almayın. Teknik analiz ve eğitim çalışması var. Bu çalışma bazında analizlerimize devam edeceğiz. Bugünlük iyi akşamlar diliyorum.